Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz üzere Vegas Gangster oynuyoruz. Vegas Gangster'de serbest dolaşacağız arkadaşlar. Eğer bu videoya on like gelirse bir sonraki videomda Vegas Gangster'in bug'ını ve bilinmeyen sırrını göstereceğim. Sadece on like gerekiyor. Bunun için yapmanız gereken videoyu iki saniye durdurup alttan like tuşuna basmayı unutmayın. Yani bunu yaparsanız on like gelirse, on kişi bunu yaparsa Vegas Gangster'i de bilinmeyen sırrım ve bug'ını göstereceğim arkadaşlar. Bu kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoyu on like bekliyorum arkadaşlar sizden ve şimdi serbest dolaşma yapıyoruz. Bu nasıl bir motor ya? Arkadaşlar kadına bakın. Böyle motor sürüşü gördünüz mü? <laughs> Allah Allah. Mal mısın kardeşim ya, yürü git. O araba güzelmiş sağdaki. Bakalım ne kadar. Merak ettim. <laughs> dört yüz dokuz bin abicim sana kolay gelsin. dört yüz dokuz elmas nedir ya? Şurada gizli şey var. Heh. Gizli şey zaten limuzindir. Tamam. Dur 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 dur. Hı, tamam çok güzel. Şöyle bir. Selamünaleyküm birader. Sen bir şöyle in. Tamam. Oha, hem de iki kişi. Dur dur dur. Hop hop. Ya kardeşim bir müsaade edin ya. Ha, şu herifi. Oha. Silah attı. Sen kime silah atıyorsun lan? Tafano elli seviye. Ne acaba bilmiyorum. Sonra Camaro'muzu alalım. Şöyle e, şey gidelim. Neydi onun adı? Uçak yerine. Oğlum niye buraya giriyorsun ya? Hı. Şuradan bir uçak kaçıralım arkadaşlar. Şöyle. O Bugatti de güzelmiş. Bugatti merhaba. Oha. Kardeşim iyi misin? Limuzin. Limuzin. Arkadaşlar limuzin mi? Lumizin mi? Hangisi olur ben de bilmiyorum. Ne saçmaladık. O vinç güzel. Şimdi bir tane uçak bulacağız. Şöyle. Evet, havalimanına geldik. Oyunun sesi de bayağı güzel ha. Oh tamam. Şöyle girdik. Şimdi bana bir tane uçak verebilir misin? Uçağınız var mı? Oh tamam güzel. Jet mi alayım? Ya bunu alayım ya, bu daha iyi. Boşver. Şöyle binelim şuna. Evet hemen kalkalım.
Çok güzel. Tamam. Hızımızı biraz yavaşlatalım. Şimdi bakın ne yapacağım arkadaşlar. Şurada bir tane şey vardı. Heh, şurada. Kule. Kuleye bakalım. Hızımızı biraz yavaşlatalım. Şimdi buraya gelince atlayacağım arkadaşlar. Ve size manzaranın tadını göstereceğim. Şöyle. Hop, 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 hop. Hayır hayır hayır, hayır. Yanlış yere atladım ya. Abi şuraya. Ya. Şurada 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 şurada. Asansör kalmış ya bildiğin. Abi şaka mısın ya? Tamam ya. Uf ya. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Hadi havalimanına inelim. Abi yok böyle bir şey ya. Nasıl olabiliyor? Ben o tepeye çıkacağım. Ben o tepeye çıkacağım. Neyse on bir tane paraşütümüz var. Bir şey olmaz. Ya hadi ya. Heh. Buz pateniyle koşuyorum. Ne kadar mantıklı değil mi? Molotoflarımız sağ en altta. Şimdi molotof hiç denemedim lan. Bir tane molotof deneyeyim. Oha. Adam bildiğin yakıyor. Tamam. Molotoflar pahalı, paramız gitmesin. O yüzden çok harcamayalım. Şöyle gidelim hemen. Git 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 gidebildiğin. Abi ya. X P'lerime koşu hızı veriyorum. Bir gıdım bile atmadı yani. O helikopter. O bak helikopterle güzel oluyor. Arkadaşlar ya tam bu video için helikopter gelmiş. Çok güzel, şöyle binelim. dört kişilik helikopter ama tek bir kişi binebiliyor. Şöyle git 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 git. Şu kulenin üstünde ben duracağım kardeş. Gidelim. Ben o kulenin üzerinde durmak istiyorum. Tamam yavaşla yavaşla yavaşla. Hı. Tamam ben şuradan. Hı, tamam. Biraz daha gel. Bu sefer iyice ayarlayacağım. Gel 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 gel. Biraz aşağı in şimdi. Lan çok mu oldu? Hı. Biraz geri gel. Heh, şöyle. Dur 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 dur. Hı, tamam. Şöyleyken biraz aşağı. Şöyle. Tamam atla. Ölmedim. Öldüm mü? Abi nasıl?
Abi nasıl ya? Abi gıcık kaptım gerçekten. Arkadaşlar ben tekrardan uçağı alayım. Sonra videoyu tekrar başlatacağım. Şöyle durduralım. Evet arkadaşlar, videoya geri döndüm. Arkadaşlar uçağı aldım. Helikopter yoktu bu sefer. Her seferinde de helikopter çıkacak diye bir şey yok tabii ki de. Burada güneş niye turuncu? Yok, o turuncuydu. Şöyle. Dur, şöyle mi yapıyorsun? Ha, gördünüz mü arkadaşlar, güneş turuncu gibi bir şey. Şöyle bir takla atalım. Tam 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 tam. Hızını biraz yavaşlat. Buradan atlasak paraşütle düşeriz oraya. Paraşüt aç, paraşüt aç. Hı. Şöyle arkana git, arkaya git, arkaya. Heh, şu tarafa. Uçak da denizin içine girdi. Hadi lütfen bu sefer çık bak. İki tane paraşüt harcadım. Paraşütün tanesi sekiz bin lira. Hadi. Tamam, şu anda serbest gibiyiz. Oldu gibi. Tamam arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde indik ve gördüğünüz üzere şehir manzaramız çok güzel. Ve işte Las Vegas. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu eğer on like gelirse dediğim gibi bir sonraki videoda on like gelirse sırrını, bilinmeyen sırrını ve bug'ını göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Anlaşılmaz Çocuk kanalına abone olmayı unutmayın. Kendisi benim kuzenimdir. Anlaşılmaz Çocuk kanalına ve Oyun Manyağı H D kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer bu video on beş like gelirse Roblox'tan Tycoon'lardan bir tanesini oynayacağız arkadaşlar. Oynamam istediğimiz oyun var varsa yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.